Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yanımızda Çınar var. Kanalın sahibi ben arkadaşıyım. V S atacağız şimdi. Konuş bakalım.
Yani evet, V S atacağız. Yapı kapışmaları V S'si arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olun. Ve like atın.
Evet, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Dur bir saniye, skinim nasıl?
Burada V S atacağız. Hmm, e, yani V S'mizi atacağız. Yapacağız. Siz de puan verin. Benim adım Hasan, bunun adı Çınar. Devam ediyoruz.
Tamam.
Sen bakma, bekle.
Tamam ben bakayım. Bu arada Çağrı öbür ucuna da bakmasın.
Ev yapma. Bu arada ev yapacağız.
Tamam. Evin en harika şekilde yapalım. Peki nasıl kazandım belirleyeceğiz?
Takipçilerimiz belirleyecek.
Oğlum Allah aşkına takipçilerimiz diye yorum atmazsa yani. Tamam o zaman şu iki tanesinin resmini çekeriz lan.
Atarlar.
Ondan sonra bir tane oylama yaparız. Hangi ev daha güzel deriz. Bir tarafa sağ.
Evet.
Mesela benim evime benim evim.
Ya tamam tamam.
Şey. Tamam. Ben görmüyorum bu arada arkadaşlar. Yemin ederim bakmıyorum.
Yani kopya falan çekmiyoruz. Biz öyle kopyacı bir değiliz. Domuz Müslüman değil. Siktir git lan. Bebe.
Oğlum o kadar büyük küfür etme lan. İşte domuz da bir hayvan Müslüman olması da. Oğlum işte hayvanların Müslüman Hristiyan şeyi mi var lan? Tüm hayvanlar ateist, yani bir şeye inanmıyorlar. Tabi inananlar var ama yani.
Hmm, beyler bu arada size yedek kanalımın ismini de bir başka zaman söyleyeceğiz, haberiniz olsun. Yedek kanalımız var. Öyle değil mi kanka?
Evet, yedek kanalımız var, söyleriz.
Orada daha çok video çekiyoruz. Orada hmm, abonemiz yok ama kimse bilmiyor bizi. Söylerim ben size.
Bir gün söyleriz.
Siz de yaparsınız. Birazdan sıra arkadaşıma geçecek.
Evet, abone olursunuz. Oğlum burada. Bu arada burada sadece bir abonemiz var bu kanalda. O yüzden abone olun.
Arkadaşlar ne olun abo ay ne olur abone olun. Yapıyorum ben evimi hemen.
Kaç katlı yapıyor?
Seni ilgilendirmez.
Al işte Polat Alemdar. Ay Polat Alemdar neydi ya adı?
Sigma sigma boy sigma boy.
Evet, bu arkadaşım yeniyor. Arkadaşlar bakmayın.
Sigma sigma brum sigma boy. Kardeşi cananana boy. Sigma sigma boy sigma boy.
Evine cam yapacak mı? Bari bunu söyle be.
Aa, camsız olacak. Haberin olsun yani.
Ben cam kullanmayacağım. Evimde onun yerine aydınlatma amacından ışık kullanacağım. Arkadaşlar, ha, e, hepimizin de beş dakika süresi var.
Yok ya. Ne? Ya oğlum dakika tutmadık ki.
beş dakikayı geç. Ben biliyorum dakikayı biliyorum. beş dakikayı geçen kaybeder.
Ne alaka oğlum? Bloklar durur diyoruz. Elem demiyoruz. Bloklar durduracağız.
Evet, blokları bırak diyoruz.
Evet. Ha, aynı Ferit'teki gibi.
Ne?
Bloklar bırak. Blokları bırakın. Oradaki şey gibi işte.
Benim evim çok az kaldı Çınar. Evimde asla ama asla cam kullanmıyorum. Haberin olsun.
Oğlum bana yalan söylüyorsun oğlum. Sen aha bak kırılma ses geldi, duydum.
Yok vallahi yalan değil.
Oğlum bana yalan söylüyorsun işte, bak kırılma sesi duydum.
Ne? Ya o cam değil.
Lan mal, camın sesini ben bilmiyor muyum? Sen bu cahillerin hastadığını falan mı sanıyorsun?
Evet. <laughs>
Ya oğlum mal mısın nesin ya? Biliyorum oğlum cam, cam kullandığını. Hatta her yeri cam yaptın.
Asla cam kullanmadım.
Yaptın oğlum, kırılma ses geldi. Duymadın mı sen? Bence şu an slime kullanıyorsun. Böyle yumuşak bir ses geliyor. Diye.
Slime asla kullanmıyorum. İstiyorsan takipçilerimizden sorabilirsin.
Tamam. Slime kullanıyor mu lan? Ya da cam kullanıyor mu? Bu arada cam kullanıyor. Hiç inanmıyorum. Çünkü kırılma sesi geldi.
Cam kullanmıyorum.
Lan cam kırılma ses geldi.
La cam kullanmıyorum.
Lan cam kırılma sesi niye geldi? Aa bak yine geliyor. Al. Bu ne? Bu ne o zaman? Hangi blok?
Cam değil.
Hangi blok o zaman?
Bu da bir, bir blok. Seni ilgilendirmeyen blok.
Hay yalan atma Hasan. Allah aşkına. Ben bilmiyorum bunu.
Asla yalan değil.
O zaman yemin et lan.
Evet sen bilmiyorsun. Yemin edemem.
Aa bak işte bu kadar. Gördün mü? Sen işte cam kullanmıyorsun. Yemin et lan. Yemin ederim.
Yemin edemem.
Kaçmaz.
Başladı arkadaşlar.
on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on.
Yani ben kırdım blokları. Ee, komut bloğuyla yaptım o işi. Çok kolaydı.
Son on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Arkadaşlar on saniyemiz kaldı. Az bir yavaş say ne olur.
Blokları bırak.
Tamam.
Bırak dedim, bırak. Hayır, bırak dedim. üç, iki. Evet arkadaşlar, şimdi bende sıra. Şimdi sıra bende. Tamam hadi bakalım, başlıyorum ben de. Tamam git. Yani kime git de, dediğimi söylüyorsanız da boş verin arkadaşlar.
Neyse ben şöyle. Zombi git. Git dedim be. Hep de bana musallat oluyor böyle zombilerde. Bak delirtme oğlum beni. Git lan. Bir büyük yapalım azıcık bir. Tamam, bence çok güzel yaptık. Aha, Hasan tuvalette. Bu arada Hasan'a git dedim. Tuvalete gideceğim ben dedi. Ve ben de gidersen git dedim. Yani yanımda yok. Yemin ederim yanımda. Neyse gelir şimdi. Hoppala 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 flap. Ben böyle dört. Ben üç katlı yapacağım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Tamam hadi bakalım. Bu arada çok fazla üç katlı yapasım geldi ve her bir kat dört tane yüksekliğe sahip. Neyse boş ver. Oğlum Allah aşkına keşke kod kullansam da kod yasak arkadaşlar. Böyle şey var, böyle tahtalar dizebilen kodlar var da yok. Şimdi yasak. Aslında o yasak bir, aslında o böyle hile bir şey değil de sadece komut. Biliyorsunuz böyle duvar falan istiyorsunuz. Yani ama bu yapı kapışmasında kullanılmıyor. Yani bir ara kullanırız. Bir ara kule, büyük böyle büyük şato falan yaparız hatta. Bilmiyorum da lütfen abone olun kanala. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım daha hiç kullanmadım. Bakma oğlum geldi geldi. Naşiş geldi arkadaşlar Hasan. Tuvalete gitmişti. Bakma oğlum. Bu arada şimdi camlarını da yapacağım ve camları da renkli arkadaşlar. Arkadaşlar ben en iyisi böyle durdurup mu yapsam? Neyse ben durdurup yapıp geliyorum hemen, biraz can sıkıcı olabilir yani. Başlattım. Evet arkadaşlar. Şimdi e, şöyle e, şöyle koyalım şunları. Bu arada sabah oldu yani. Bayağı bir sürdü de beş dakika geçmedi bu arada yapmam arkadaşlar yani. Suçlamayın beni. beş dakika geçti diye bakın şimdi. Şöyle katları yapalım. üç dört tam şu tam şurada. Değil mi lan? bir, iki, üç. Yok lan dört. Ha tamam. dördüncü katta saydım da oluyor. Evet, ha tamam. Şöyle oldu. Bir şey yapalım.
Evet arkadaşlar, zaten çok hızlı yapacağım yani.
Çok merak ettim arkadaşlar ben.
Ha. Hasan uzaktan ses geliyor mu bilmiyorum da. Yani geliyordur herhalde. Ben çok merak ediyorum. Şöyle diyor. Yani duymayanlar için. Evet şöyle. Evet, merdiven yapmak çok zevkli değil mi? Ama biraz da yorucu gibi. Tamam. Ama şuraları biraz ışıklandıracağım arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Bir tane lamba ekleyeyim ben en iyisi blok değiştirirken. Bakın şurada böyle bir şeyler yapalım. Bu arada Hasan'ın şeyine hiçbir şekilde bakmıyorum. Yani biraz gözüküyor ama. Sadece çatısını görüyorum. Ve biraz cam vardı. Yani bana yalan söylüyordu, onu gördüm. Şöyle büyük bir şey yapıyoruz. Yani arkadaşlar kopya çekmiş olmuyorum orada. Çünkü yani onun şeyine bakın, bir de benim şeyime bakın. bir, iki, üç, dört, üç. üçe dört tamam. bir, iki, üç, dört, bir, üç tamam. Heh, üç oldu burası. üçe dört yaptım. Burayı şöyle. Tamam arkadaşlar, hadi devam edelim. Yani şöyle bir şey yaptık işte. Şimdi ikinci katı yapalım bence. Ya Allah aşkına.
Çınar kaç dakika oldu? Yüzünü bir çimenli tarafa çevir de bakayım.
Oğlum ne diyorsun da? Allah Allah. Daha video bile var hala.
Bir çevir de bakayım.
Oğlum video hala.
Hadi çevir de bakayım.
Oğlum hayır da. Allah Allah, on bir dakika elli saniye.
Kaç dakika olmuş orada yazıyor.
Ya oğlum Allah aşkına saniye olmasın ya. Seninki de beş dakikadan uzun sürdü.
Ama benimki beş dakikadan bir dakika uzun sürdü.
Oğlum abartma sen de ya. Ben bir şey demedim ki sana ama.
Ama sen saydın. O yüzden o on bir dakikayı geçmeyecek.
Ay on bir, on iki dakika on beş saniye.
Bak birkaç kez.
Ya bir dur oğlum ya.
Nasıl?
on iki dakika on beş saniye.
Evet arkadaşlar, biz Hasan'la anlaştık. Dedik ki böyle. Ben bir, o bir dakika geçti. Ben iki dakika geçmişim. Dedik ki şu kuralı kaldıralım dedik ve kaldırdık. Artık beş dakika istediğimiz kadar yapabiliyoruz yani. İşte çok yapmayacağım ben.
Ama abart arkadaşlar abartabilir.
Tamam, abartmıyorum.
O yüzden ben iki dakikadan geriye sayacağım. Bir değil yani o bir dakika saydı.
Tamam oğlum, tamam.
Ben iki dakika sayacağım. yüz yirmi içi, içimden sayıyorum yüz yirmi.
Tamam, istediğin kadar yap. Ama bak geçmek yok her sayıları. Ben geçmedim sayıcıyı. Tamam şöyle. Çok sayarsın daha haşişçim. Tamam, şurayı da son kez biraz daha yapalım. Tamam, daha dışarı çıkmamız lazım. Çok da hızlı saymak yok. Onu duyuyorum. İçinden saymıyorsun. Şöyle koyalım merdivenlerimizi. İstedim. Oho, sen daha çok sayarsın. Haşişçim bitti sayılır belki. Dur lan, heyecana kapandım. Oha lan, hızlı sayma. Bak duyuyorum Hasan. Işıklandırma yapacaktım da vazgeçtim. Sürem de azaldı. Tamam, benimki bitti. Tamam, durduruyorum.
Arkadaşlar ikimiz de bitirdik ve gösteriyorum. İlk kiminki gözüksün?
Seninki.
Tamam. Ve benimki böyle.
Hiç görmedim. Sadece çatısını görmüştüm yanlışlıkla şu üstte çıkarken. Wow, güzel de yani biraz bir katlı dedim gibi.
Evet.
Benimki üç katlı.
İkimizinkinin de içi boş böyle. Ben bir de şöyle bir detay ekledim. Bekleyin size.
Ha ben bu arada o bana mı baktı, o sana mı baktı diyenler için ben söyledim ona benimkinde işi boş diye.
Gördüğünüz gibi benimkinin böyle ben dışına bir özellik ekledim öyle.
Yani hiç bakmadım. Tamam. Oğlum bak dalga geçmek yok yani.
Tamam.
Bir de güzel zaten.
Seninkini de ben göstereceğim.
Dalga geçilecek bir yeri yok.
Tamam. Gösteriyorum.
Evet. Göster la.
Giriyoruz. Bu da Çınar'ınki ilk katı. İkinci katı bu da. Üçüncü katı. Dursana şurada bir şey. Evet, tamam.
Üçüncü katım işte.
Üçüncü kattan çatıyı görmüşsün. Hmm.
Maalesef.
Camları bu renkli yapacaktı, yapmamış.
Ha yanlışlıkla unuttum bakın.
Çıkıyor.
Yoksa şöyle böyle renklerde kullanacaktım yani.
Bu arada arkadaşlar.
Ve görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın.
Dur be. Bir şey söyleyecektim lan.
Hı.
Dur lan. Arkadaşlar belki bir gün e, biz beraber oynarız bir gün yani. Beraber bir dünya kurarız ve oynarız.
Tamam.
Yani öyle bir şey gelir belki. Lütfen siz abone olun, like atın ve görüşürüz.
Abone olup ve like atmayı unutmayınız lütfen.
Görüşürüz.
Görüşürüz.